Hepinize merhaba, ben Bugün Soul Games ee, hemen bakıyorum hep neydi bu ismi? Valdes Üniversite Adminisi. Bugün konum oruç challenge olacak. Tam bu video like ve yorum atarsanız benim diyen çok önemli gençler ve bu challenge'ı e, kendim yaptım. E, sonra aradım abi, Uzay Bey falan filan çekmiş. Neyse ben bunu kendi kurallarıma göre uyarlayacağım. E, sağ altta gördüğünüz gibi sayaç var abi. O sayaç e, altı dakika geçtikten sonra yemek yiyebiliyorum. Böyle bir şey koydum. E, böyle bir challenge yani. Şunu yemeklerin hepsini hemen üstüne atmak istiyorum. Neyse. E, bu arada suya girmek falan filan da yasak. Azıcık ben de bir şey eklemek istiyorum ve takım olmak yasak olsun abi. E, çünkü bu birazcık farklılaştırıyorum. Uzay, e, Uzay'ın videosunu falan izledim abi. O birazcık şeyde yapıyor. dört dakikada mı on, on altı dakikada mı öyle bir şeyler yapıyor işte. Neyse ben hemen buradan yardımmak istiyorum abi. Şu an tabda gözüken herkes yine adamın dibi. Önceki videoda dediğim gibi e, yine oradan bir tane arkadaş çıkmış. Bizim kurbağa vardı abi önceki videoda, yine var abi burada. Artık e, o da bizim e, her videomuzda çıkmaya başladı. Adı neydi abi onun? Ölmesin tam mübarek kurbağa abi burada. Şu an chat'tekiler adamın dibi abi. Şu an yazmak pek istemiyorum. Yoksa ben bir kere yazınca bildiğiniz gibi chat'e adapte olurum. Bir daha gözümü kapat açmıyorum yani böyle. Neyse. Bu arada önceki videoda hapşurduğuma bayağı tepki gelmiş abi. Ee, yani şey geçmiş olsun falan filan diyenler var. Aynı alerji bende var diyenler var. Eğer aynı alerji onlarda olan varsa geçmiş olsun diyorum. Başka bir şey diyemem abi. Çok kötü bir alerji abi, sen sağlayacak mısın? Adamın dibisin. Abi challenge adamın dibisin ya. Ha kaç ya kaç, tamam aynen. Öyle vurayım da azıcık uzaklaşsın abi. Neyse bunu attığı için ona şuradan çok teşekkür ediyorum. Adamın dibisin abi. Buradan e, adaşıma çok adamın dibi var. O kadar çok selam söylüyorum ki bak Eren Winner bak adamın dibi. Adaşım yani neyse. E, gol falan yazmış neyse. E, bizim şey Eren'e buradan cidden selam söylüyorum. Bizim sal, saldı yani resmen. Sonra kestim ama çaktırmayın artık onda. E, bu arada suya girmek yasak. Hani suya girince ağzımıza bazen yani girebilir falan diye yani kötü bir şey. Ne hemen şu yemekleri atalım abi, sonra yeriz meriz falan filan kötü işler. Neyse bakın şu an e, bu texture pack'te birazcık chat birazcık zor gözüküyor ama idare edeceksiniz gençler. E, alışın yani bu şeyde, bu texture pack çünkü güzel. Ama kalem girdi, enerji çıkar. Ah. Neredesin? Neyse abi, e, chat'tekiler yine bizim tayfa coşuyor böyle. Şurada crafting table abi. Yok o zaman sen neredesin abi, gel buraya. E, What Türkiye kesin Mehmet Emre What Türkiye yazıyor, kesinlikle Türk değil abi. Buradan bütün Türk olmayanlara selam söylüyorum. Seni de arkalayacağım ama helal et, tamam mı? Oruç oruç arkaladım ama affedersin değil mi? Lütfen affet bak. Oruç oruç arkaladık neyse. Ve yarın da abi oruç tutacak, oruç tutacağız abi. İnşallah siz de oruç tutuyorsanız orucunuz kabul olsun diyerekten abi. İlerlemek istiyorum. Ee, cidden oruç tutanlar varsa Allah sabır mabır versin, öyle şey olsun yani, kolay tutabilin. Çok yorulmayın böyle. Ben de sizlere video çekmeye devam edeceğim ama yani hiç bırakma bırakma yok, böyle tam gaz devam edeceğim. Bu arada üç dakika olmuş, bir üç dakika sonra da top patlayacak ve yemeğimizi yiyeceğiz abi. Ee, ama suyla açmak istiyorum. İlk önce suya girerek açmak istiyorum. Böyle de kural çıkarayım abi.
Suya girerek açıyoruz. Sen de gel, sonunda otuz bir adam. Adamın dibisin abi. Sen bir yakayım şöyle. Yan abi. Yan mı diyorum? Tamam neyse abi. Adamın dibisin. Son anda kaçmaya çalışsan bile adamın dibisin yani. O başta salmaya çalıştın var ya, adamın dibisin. Sana yemin ediyorum adamsın da. Tamam, ona gerek yoktu abi, zaten onların ikisi aynı şeyler. Ee, Stone Sword, Stone Sword birleştirelim abi, sıkıntı olmaz. Atalım şunları da, baya güzel şeyimiz var aslında. Iron'ımız falan filan var ama e, yemek falan yesek daha da güzel olabilir. Bayağı da yemeğimiz kaldı abi. Şu an cidden yemek stoğumuz bayağı iyi. Ben şunları hemen şuraya biriktirmek istiyorum abi. Sağ şunu atalım abi, hop şöyle. Sağ çekelim, ben böyle düzen, düzenli olmasını severim abi. Neyse. Senden bunu bek beklerdim. sıfır yedi kalem ucunu kimin deliğine sor. Aa, çok acı bir şey. Abi o çok acıdır, yapma. Ay, şu an erkek olanların şeyi acıdı bile, neyse. Ee, sen gel buraya. Furkan Arcı takım alamam. Ee, biz bunu az önce Skype'te konuştuk abi. Ee, zaten izleyicim olduğu için öyle tanıştık yani. Skype'ın açıklama kısmı var abi. Şu an bin altı yüz mesaj var. İlgilenebildiğim kadar ilgileniyorum. O yüzden özür diliyorum ama sen de mecburen target atacağım. Şu an insan yok abi. dört dakika geçmiş bile, altı dakikaya çok az var. Top patlayacak birazdan. Suya girerek e, suyla orucumu açmak istiyorum. Biliyorsunuz ki hurma yok abi. Sen Katniss yersin abi zaten. Ana nasıl ki? Oha, kaç kişi varsınız bu arada, yanlış anlama. Ya az mı kaçtı, dur. Abi kaç kişi var orada ya? Kaplum bu bizim kurbağa bizim önceki videodan var abi, tamam. Onu bir kenara atıyoruz şimdi, dur. Nerede o şimdi? Arkamızdan geliyor sandım, gelmiyormuş. Tamam. Şuraya güzel bir clean up atmam gerekiyor. Ve top patlasın abi, artık canım yara rejenlenmeyecek. Ee, açlıktan da öleceğim yani. Şöyle dört olmuş. iki dak bir dakikamız daha var abi top patlamasına. Biz böyle koşuyoruz etrafta. Mal gibi böyle koşuyoruz etrafta. Seni arkalamak istiyorum okla. Sen de arkadaşını korumak istiyorsun. Normal bir şekilde abi. Abi ben orucumu bozmak istemiyorum. Sana altmış gün tutacağız bir daha oruç abi. Hiç gerek yok öyle şeylere. Okumuz da bitti. Oh mis abi. beş dakika on beş saniye. Hadi altı dakika. Hadi top patlasın, bir suya girerek orucumuzu açmak istiyorum abi. Hurma modu, hurma texture pack yükleyebilirdim ama olmadı abi. Koşamıyoruz şu an. Bittik abi şu an. Bir yere pusmamız gerekiyor. Bundan sonra abi altı dakika yani bir otuz saniye sonra top patlayacak ve ben su bulmak istiyorum abi. Suyla orucumu açmak istiyorum. Abi cidden öleceğiz. Ben şuraya şu, şu yemekleri koyayım hemen, stoklayayım şöyle. Ee, Eren e, bak sıran oluyorum. Of. Neyse abi şu an bayağı adam gitti. Abi hadi suya gireceğiz. Hadi abi, ben tüm Türkiye beni bekliyor şu an. Şaka yapıyorum bu arada. <clears throat> Neyse. Sen yan abi, sen ne gerek var? Tamam sen öyle havada yan. Senin şu bir sen de sevmiyorum, sen de gitsene. Aradan alalım seni de. Abi top patlasın. Hadi patlıyor. Patlamış abi, gir suya.
Tamam, suyumuzdan içtiğimize göre hemen buradan şunları yiyelim abi. Oh, e, Rama orucumuz da kabul olmuştur inşallah. Allah tüm oruç tüm oruç tutanları kabul eder inşallah diyerekten devam ediyorum abi. Hemen şuradan bir iron kılıç yapalım. E, cidden bugün cuma abi, bugün sabahlayacağım ben. Ve e, Skype'tan cidden sabahlayacaklar falan eklesin. yedi yirmi dört sabahlayacağım ben. E, cidden sabahlayacağım. Öyle sabahlara kadar sabahlayacağım böyle. Sabahlara kadar sabahlamak. Neyse. Hemen şunu alalım abi. Şunu da ucuna koyalım. Sivriltiyor. Hop, yirmi tane ok abi. Mal ba, mal gibi dedim. Ee, çok güzel yirmi tane okumuz oldu. Etrafa bakalım hemen, adam yok gibi. Neyse, Instagram hesabım açıklama kısmında var gençler. Onu da takip edersiniz. Beni cidden çok merak. Çünkü benim o yakışıklı yüzümü görün. Ee, Boxer'ın düğmesi olayım. Ee, ilikle. Oh tövbe. Ee, video beş bin beş bin abarttı galiba. Benim daha beş bin abonem yok. beş bin like ne neyse çaktırmayın abi. beş bin like zaten bana gelir abi. beş bin like bir yandan çok gelir. Neyse. Ee, şu an sizi gaza getiriyorum. Çaktırmayın yani, neyse. Çaktırmadan küçük bir gaza getirdim ve T S üçümüz açıklama kısmı var. T S üçe gelirseniz beni cidden çok mutlu gençler ve e, T S üç birazcık battı gibi bir şeyler oldu ama ben onu G T A'da onaracağım yani. Ama şu an Skype'a daha çok yöneldim. Hatta Steam'e de birazcık yöneldim. G T A beş olan falan varsa yani oynarız abi. <clears throat> G C S G O falan filan filan herhangi bir oyun olan Steam'den eklesin. Steam hesabımda cixscrew yani şöyle. Şöyle cixscrew abi, onu da eklerseniz beni mutlu edersiniz. Zaten Skype açıklama kısmına ve YouTube'un ee, description yani ne ona, ona da açıklama kısmı deniyor galiba. Orada bulunabilirsiniz. Tam ortaya giderken abi yenilendi. Ee, ve şu an birazdan abi sahura kalkma dönemi olacak. Onu da ilk kez şu an videoda düşünüyorum. Sahura kalkılsın abi. Çok geç sürerse video falan. Sahura kalkma olayı falan olsun. Bence bayağı güzel olur. Hemen şu eşyaları alalım. Hiç Gapple Maple yani bir tane mi çıktı Gapple? Bellion ayıp Bellion. Cidden ayıp, bir tane Gapple yani beni şu an kırdın abi. Beni yani Bellion senden beklemezdim. Açıkçası cidden senden beklemezdim böyle kötü bir şey. Bari dur diamond kılıç yapalım bari. Atalım şunları hemen. Şu iron kılıcı yakacağım. Abi uzaklaşır mısın? Bas git hadi hadi. Hadi eyvallah hadi. Arkamdan adam gelirse var çok komik olur. Gelmiyormuş, tamam. Abi sen ben envanterimi almak istiyorum. Seni bulamayanlar da var. Ha, siz ikili takımsınız diyorsun. Abi challenge olmak yasak bu takımda ve deathmatch'e kalsanız yetiyor abi. Ben zaten deathmatch'te kapışamadığım için deathmatch'e kalsanız yetiyor. Ve artık bütün deathmatch'leri kazanacağım abi. Yani kazandığım deathmatch'leri koymaya özen göstereceğim. Çünkü e, düşündüm abi, ben çok hızlı bitiriyormuşum. Cidden hemen dalıyormuşum adama. Böyle son dakikaya kadar bekleyeceğim. Adam adamı kestikten sonra ben atlayacağım abi. Böyle bir kural buldum kendime. Tam kural değil ama yani <clears throat> deathmatch'leri daha çok kazanmaya çalışacağım. Ee, chat okumamaya çalışıyorum abi çünkü Ramazan Ramazan ayıp oluyor yani böyle şeyler. Neyse. Ee, bu arada yakında e, istediğiniz konuları çekeceğim yani izleyiciler istediği falan filan. Şu an seksen yedinci konuda mı neyiz yani, videoda mı neyiz yani, az kaldı yüze. Yüzden sonra bildiğiniz gibi sizlerle çekeceğim de.
Adam yok abi. Şu an Fog'u atmışız abi. Fog kastırmıyor diye biliyorum ben. Ya da kastırıyor da olabilir. Neyse, bana göre şu an kastırmıyor gibi geliyor böyle güzel güzel. Neyse. Bu videoda çok neyse kullandığım için azıcık şunu azaltmam gerekiyor abi. Oruç, oruç, oruç. Orucumuz bitti doğru aynen. Ee, hala oruç diye sandım. Video dokuz dakika oldu. Kaçta şa-, sahur yapalım abi? Ee, video on beş dakika geçerse sahura kalkıyoruz ve dokuz, bak on beş dakikadan sonra yemek yemek yine yok, tamam mı? Onu da e, sahurdan sonrası yapalım. on beş dakikadan sonra yemek yemek yok olsun abi. Böyle değişik bir challenge olsun. Hatta on beş değil on da diyorum ben. Var mısınız? Ya bence aynen bak, ba-, oldu bak, çok güzel bir challenge bence. Ama ondan sonra günler bozulur. Aynen on beş dakikadan sonra olsun bence gençler. Çok bence daha uyumlu bir şey. Eğer video uzayarsa falan filan diye on beş dakikadan sonra abi sahur koyuyorum. Eğer siz de kendiniz video çekiyorsanız e, bana Skype'tan atın, belki ben onları tanıtabilirim yani, sizlerin videosunu izliyorum falan filan diye. Ve şu an sesim çatallanmış bir şekilde, yani çok <clears throat> kaliteli gelmiyorsa özür dilerim yani, şöyle ya, gördüğünüz gibi şöyle ne denir buna, çatallanmış falan filan diyorlar galiba, tam anlayamadım. Abi siz de bir takım oldunuz abi. Yani ayırayan yok. Gel buraya. Şu adamı cidden kesmek istiyorum artık. Heh, döndü şimdi, gel bakayım. Gel. Dön arkana. Anne anne kış kış. Dino dino dino. Gel. Hop abi. Kesmek istiyorum bu adamı. Gel buraya. Adam sağa kaydı. Dur. Team oluyor mu demiş. Challenge'larda olamıyorum maalesef. Gel bakayım. Gel gel, tek gel lan, tek. Bak, iki ve bir ayıp. Evet abi, şuradan hemen alt yazımızı geçelim. Ee, dedim challenge yaparsak bozulur falan. Zaten chatte görüyorsunuz takım yasak. Ne challenge demiş? Oruç. Oruç challenge abi. Oruç Ramazan'a giriyoruz zaten. Yarın yani bugün akşam sahura kalkacağız böyle. Zaten bunu çok fazla demişimdir. Allah da sizin orucunuzu kabul etsin ve bu video on bir dakika olmuş. Büyük ihtimalle bana girecek böyle. Ah, neyse artık e, bulmamız gerekiyor abi. Şey bulmamız gerekiyor. Random atıyorlar. Komik mi? Oruç challenge komik mi abi? Neyse. E, bence oruç bence komik bir şey değil. Eren niye beni ya? Eren beni sikmedi niye kadar utansın amına koyayım. What? Neyse abi, buradan bu arkadaşa selam söyle. Çağatay gel. Çağatay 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 gel. Çağatay'ı buradan kesmek istiyorum. Çağatay'a buradan selam söylüyorum abi. O da Skype'tan arkadaş benim. Zaten oyun Türk'ün çoğu bende ekli abi. Skype'ta böyle kopuyoruz bazen. Arena P V falan geliyoruz böyle elli kişi kırk kişi falan filan böyle akıyoruz bazen. Büyük ihtimalle kırk kişi geçemiyoruz. Çaktırmayın da yani. Hatta yirmi beş kişi zor geçiyoruzdur. Yani galiba yirmi beş kişi falan olur. Çaktırmayın yani. Şimdi de önde yirmi kişi olunca fazla gözüküyor. Çağatay gel.
Git ve abi mecburen git, dalacağım sana zaten, oyunda çok kişi yok. İki kişi sadece deathmatch abi. Sen malsın. <laughs> Yere bakarak shift'e basmak abi. Değişik bir fantezi ama şu an oruçlu yani, Ramazan ayında olduğumuz için böyle bir şey yapmak istemiyorum. Abi video çok uzadı. Ee, ben uzayınca çok fazla bir şey konuşamıyorum, öyle mal mal kalıyorum bildiğiniz gibi. O yüzden bu videoyu hemen bitirmek istiyorum ve inşallah geçer abi. Ee, abi biriniz kill çekseniz, hani hani biriniz ölseniz video ne zaman atarsın? Abi bakmak istemiyorum artık ya da gel bakayım. Gel. Acımayacak. Acıtmam yani. Allah yaktı bizi. Çarpılıyoruz. Dalga alarak algılamayın abi. Dalga amacım yok yani. Öyle çok komik bir espri yaptım yani, gülün. <laughs> Ha ha. Neyse dur. Şimdi gülerdim de babam içeride uyuyor yani. Ee, şu an birazdan sahura kalkacağız diyorum. O kadar geç değil. Kaç şu an saat, dur bir. Eğer saat on şu an, e, birazdan sahura kalkmayacağız abi, daha var. Ama benim babam hep böyle saatlerde uyuyor abi. Bence güzel bir şey. Fantezi yani, böyle bu saatlerde uyumak güzel bir şeydir. Neyse. Hop. Vurdum. Bir tane daha. Master kill shot shot. Arabanın içine mi pustu o? Yok, arkasına pusmuş. Bir an bug oldu falan filan sandım. Şunu kesersek deathmatch başlayacak ve challenge'ı tamamlamış olacağız. Lanet olsun abi. Bitirelim challenge artık. Bıktım abi. Gel. Gel. Abi tek de çıkarayım işte. Gel hadi gel. Sen o içeri nasıl girdin ha şuradan? Eren Team aga challenge dedik ya o kadar. Abi koluma da şu an batıyor. Abi güzel kere üç kere vurduk şu an. Ee, alır mıyız? Hadi. Kötü bir tercih demiş abi. İki tane şey gitti yani. Vakit kaybettik birazcık. Kaybettik yani. on dört dakika olmuş abi. on beşinci dakikadan sonra sahura kalkacağız. Uuu, kendi koyduğum challenge'a kaybedeceğim. Neyse. Abi çok kötü bir challenge koymuşum. Şu adamı kesmem gerekiyor. Hemen acil bir şekilde, yoksa sahura kalkacağız tekrardan ve kötü olacak. Abi gel, kendi koyduğum challenge'a batacağım şimdi. Ha sıçtın. Oradan kaçarın yok ki. Varmış abi. Gel hadi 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 hadi. Tamam tamam, G G, sahura kalkıyoruz ve bakıyorum tam on beş oldu. At abi yemekleri, at at at. Evet abi sahura kalktık şu an. E, yemeğimizi yedik böyle, sahura kalktık ve şu an yemeğimizi yemiyoruz abi. Yaşasın. Keşke deathmatch'ten önce bir tane yemek yeseydik. E, beyler yemek Yiyemiyorum. İnsaflı olun. Aynen, insaflı olsunlar yani, şimdi ikiye bir dalacaklar kesin bak şu mübarekle Volkan bir takım P S Team abicim. Team Eren, aynen Team Aga. Yoksa biz bunları kaybederiz. Lan sen miydin oğlum sen ya? Yürü git ya. Sen ne iş yarayacaksın lan? Leather set. Diyorum ve ikimize de şey atıyor. Sen. Sen yandın oğlum, sen bittin oğlum. Mübarek koy abi koy. Daya döşe döşe daya. Lan bir ve bir geliyorum ben onunla. Senden ne oluyor lan? Yani ikiniz de aldık lan, ne oldu? Demek ki neymiş abi, küçümsemeyecekmişiz. Buradan da kamu spotu çıkarıyorum. Go. Go mu? Hadi go de. Salıyorum alıyorum. Evet abi. Atamam abi. Lütfen kazanayım, atamam. Atamam abi hadi. Abi hadi. Iron set oldum lan piç, gel buraya. Abi kazanamadım neyse. Sana da hakkım haram olsun. G G yazıyor. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. G G yazıyor bize. Neyse. Ee, Steam'den mesaj atıyorlar. Yine beni çıldırtmadan hemen ben gidiyorum. on alttaki videomuş. Eğer bu challenge yapmak istiyorsanız siz de benim benden gördüğünüzü söyleyebilirsiniz ve eğer yani benden gördüğünüz falan söylerseniz Eren R S Oruç Challenge falan filan başta yazarsanız beni cidden çok mutlu edersiniz gençler. Hem size izlenme falan filan gelebilir belki. Hepimiz yani birbirimizi bir içeriğini çekersek hepimiz izlenmiş oluruz. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Adamın dibisiniz, unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.